İnşaat yapım maliyetleri %50 arttı. Ev almak artık hayal oldu diyor manşetinde. Yüksek enflasyon ve TL'deki değer kaybı yüzünden fiyatların füze gibi fırladığı inşaat sektöründe işler iyice kötüleşti. Konut yapımı maliyeti %50 arttı. Ev sahibi olmak artık çok zor. Konut fiyatları artmasın, artırmasın diyor ya hükümet. Yani fiyat zammı koyan insanlara tepki gösteriyor. Peki vatandaş sana tepki göstersin hükümet. Sen de inşaat maliyetlerini artırma. Niye artırıyorsun? Eğer enflasyonist artışlar varsa, vatandaş evinin fiyatını artırıyorsa vatandaş evini satacak, belki başka ev alacak. Şimdi evi adamın 3 milyon liraysa sattı mı gidip 10 milyon alamayacak. Tabii ki piyasada 5-6 milyonsa fiyatını güncelleyecek. 4, 5, 6, 7 yapacak. Bu normaldir. Genelde işte emlak portallarında Gelir İdaresi Başkanlığı işte yüksek böyle fiyat artırdılar, neyi kriter alıyorlarsa neyi fiyat artıyor diyerekten takip ediyor mesela. Ama diğer tarafta onu takip edeceğinize şeyi takip edin. Zam yapan hükümet takip edin. Oldukça fazla zam yapılıyor. Zam olmaması gerekmiyor mu? Zam yapmasınlar, enflasyonu dizginlesinler. İnşaat maliyetleri %50 artmış vaziyette. Bunu engelleyin.